Evet, akyamız çekiyor. Akya çekiyor, biz keyifleniyoruz. Evet, zorlanıyoruz.
Evet.
Biraz daha.
Ben bunu boğarım. <laughs>
Hayır hayır.
Yok ya.
O seni yorar yorar, pestil eder. <laughs>
Tabii ya.
Evet, balığımız alabildiğine mücadele ediyor. Aşağıda da gözükmeye başladı. Bayağı dirençli. Evet. Avcılarımız balığı bekliyorlar. Ha gayret.
Gelecek. <laughs> Olacak, o da çıkacak.
Aceleye gerek yok. Yavaş yavaş. Evet.
Evet.
Takım geldi.
Takım geldi.
Şimdi kalamayı hafifçe gevşetelim. 1-2 milim. 1-2 milim sadece.
Evet.
Bir bakabilir miyim? 1-2 milim daha gevşet. Tamam, geriye koy şimdi. Evet. Tamam, öyle dursun. Şimdi takımı yavaş yavaş çek. Basarsa da bırak. Elinin içinden yavaşça kaysın. Evet. Tekneye sürtmeden biraz sakinleş. Çünkü kalp atışların arttı, belli oluyor.
Evet.
Her zaman nasip olmuyor abi.
Öyle.
Halen basıyor.
Bas.
Bak bak.
Kolay mı?
Vallahi halen basıyor.
Su bulanık yalnız ya. Buradan daha net görmemiz lazım. Göremiyoruz.
Şuraya bak gir.
Evet, balık geliyor yavaş yavaş.
Evet, takım da geldi.
Kabarcıklar çıkara çıkara geliyor. Teknenin altında şu an. Acele etme, çıksın. İşte burada.
Hah geldi. Oy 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 kurban oldum oy.
Tut tut tut.
Tuttum.
Evet.
Vay maşallah sana.
Yaklaşık
<laughs>
15-16 kiloluk bir balık. Şöyle bakarsak. Evet.
Şimdi sıçrar değil mi birazdan?
16, 17, yok çok fazla değil. Yorulmuş iyice. Evet. <laughs> Tebrikler.
Çok şükür.
Tebrikler Seta.
Bayağı yordu ama olsun.
Evet. Değdi yani.
Değdi değdi abi, vallahi değdi.
Evet. Avımız. Yaklaşık 130 santim civarı bir balık.
Adını Anıl koydum. <laughs>